Bu ne ya? Dın. Hayır, her şeyi dağıttı ya bir de.
Ustam nesi var arabanın? Silecek motoru bozuktu, indirdik amına koyayım da yanlış motoru indirmiş.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsun?
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Karısının bir tanesi. Çat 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 çat. Kocasının bir tanesi.
Hocam son soru neydi ya?
Çat çat çat. Kocasının.
Aa! Aa! Lan oğlum bir yapmayın, bir yapmayın.
Hiçbir şey demiyorum.
Begin.
Saçmalamakta üstüne başka hiçbir şey tanımıyorum.
Ne zaman saçmaladın?
Hayatım boştan ibaret. Hayatım
Tahsin, doğum günümde hamsi aldın.
Yenur Omega 5.
Yenur Omega 5.
Işıklarını günahı düşümde kalsın, göz görmez olsun.
This world shall know pain. Almighty push.
Gülümse.
Tipini sikeyim, bu ne?
Neyiniz vardı? Doktor bey, parmağımı böyle yapınca acıyor. O zaman öyle yapma orospu çocuğu.
Ya bu ne ya?
Dileklerimle kutlar. Amına yarrağımı sokayım.
Abi abi abi. Ne oldu lan? Mevzu var. Bir kişi beş kişiye dövüyor.
Amına koy.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Sen bana 75 lira versene abi.
Fast life, fast life rally.
Oha bu ne ya? Kedi misin? Lan ne oluyor?
Yeah. Oh my god.
Çok şeker ya.
Polis geldi.
Mızay dostum amcalar geldiğinde ışık yanar tadım kaçar dostum amcalar geldiğinde.
Amına koyayım.
Eyvah.
GG.
Nine bir diğer line olsa süper line. Aleyküm selam sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bul.
Miza. Lan odaya ne oldu?
Polis etrafı sarıldı. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök.
Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.
O nasıl bir taklaydı ya öyle? <laughs> Çirkin.
Gençler atın bakayım topu bakalım kaç sektireceğim ya. Yıllardır top oynamıyorum. Atın bakayım kaç sektireceğim. Alın hocam. Oğlum hoca ne kadar samimi davranıyor lan bize bu ara. Oğlum çok mutlu oldum ya. Hocam. Hı? Efendim. Sektirin gidin hocam.
<laughs> Ay.
Efendim? Sektiriyordunuz ya. He, niye küfür ettin şimdi sen bana? Küfür etmedim ya. Hani sektirin dedim. Ya siktirin gidin.
Abicim beni tanımadınız mı ya? Ben beyaz.
Ben de siyah.
Çok hoş.
Oğlum sevgili dediğin her dakikasını haber verecek. Oğlum şu çocukla öpüşen senin hatun değil mi ya? Ama haber vermiş bak kız.
Koronadan dolayı mı ağlıyorsun?
Hayır. Koronadan daha büyük bir virüs var hayatımda.
Ne o?
Siz.
Red. Hello, madam. I want to give you some free cash. Free cash. Fiver for you. No cash? Wow, that was a reaction.
Kardeşim. Hocam orucu unutup 1 kilogram domuz eti yedim, orucum gider mi? Eğer unutup yediysen senin mideni sikeyim, 1 kilogramı nasıl yedim bilmiyorum, orucun gitmez.
Now you're messing with the OG.
Anılar kilitli mi sana? Resimler deli gibi bana. Allah.
Git söyle onlara emanetleri götürsünler. Savaş başlasın amına koyayım.
Anne, keleşimi getir.
Alo, aşkım formam bizde kalmış ya.
Ya aşkım benim o tek Fenerbahçe formamdı be. İyi tam yarın gelip alırım ya.
Derinin. Abi artı bir artı bir artı bir artı bir artı bir artı bir. Var mı ben kaçar.
Hiç tanımamış.
Anime thighs when she opened up so wide, I got a twinkle in my eye. Asian pussy is so tight, I just really wanna pipe. Oh my god, she got them big ass titties, she's only 5.